İnsanlar yaratan suretinde yaratıldı. Ama ne yazık ki alma arzusu sebebiyle bu özel durum çoğumuzun üzerinden yitip gitti. Kutlu kişiler geldiler. Kutlu kişiler, mana rehberleri çok uyardılar, anlatmaya çalıştılar ve esas yaratılma sebebimiz için bizi davet edip durdular. Ve kutlamalar, bayramlar aslında hala bu daveti bize anımsatıyor. Hala bu daveti bize tekrar tekrar sunuyor. Ama dünyanın hali ortada. İnsan birbirini katletme peşinde koşuyor. Gelin 24 Aralık bir doğuş bayramı kutlamasında hangi inançta olursak olalım, hangi arka planda durursak duralım, kendi geleneklerimiz üzerinde gelin Yaradan'a barış için, esenlik için, ışık için yalvaralım ve Mevlud-u Mesih dediğimiz Mesih'in doğuşunda gerçekten biz de karanlığa ışık olalım.